Sen Çal Kapımı 43. bölümde neler olacak? Serkan kızı Kiraz'ı kabullenecek mi? Eda ve Serkan aşkı yeniden başlıyor mu? Serkan'ın kızı doğum gününe gelecek mi? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizimize destek olmak isteyenler kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Serkan ve Kiraz çok iyi bir baba kız diyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizimizin son bölümü çok heyecanlı ve Serkan sonunda gerçekleri öğrendi. Serkan yeni bölümde bu şok üzerinden atmayacağı ve baba olmaya hazır olmadığını Eda'ya açıklayacak. Serkan'ın kafası yeni bölümde çok karışık olacak. Kiraz ise babasının gelmeden doğum günü kutlamayacağını söyleyecek ve kimseyle de konuşmayacak. Serkan'dan bu süreçte herkesten kaçıp uzaklara gidecek ve bir süre kafa karışıklığını ile baş başa kalacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.